Zahide Sena Akmeşe geliyor. Merhabalar, buyurun.
Zahide Sena Akmeşe edebiyat dünyasından gelen on beş bin liralık soruda aklındaki yanıtı verdi.
Ve görelim. Akşam şairi olarak bilinen Göl Saatleri ve Piyale kitaplarının yazarı kimdir? A. Tevfik Fikret, B. Yahya Kemal Beyatlı, C. Ahmet Haşim, D. Ziya Gökalp.
Buradan lise edebiyatı öğretmenim Mustafa Tunç'a selam söylüyorum ve C. Ahmet Haşim son kararım.
Yarışmacı sinema dünyasıyla alakalı otuz bin lira değerindeki soruda telefon jokerini kullandı.
Tabii ki jokerleri tanıyalım.
Önce Stanley Kubrick tarafından tasarlanıp geliştirilmiş, ölümünden sonra ise Steven Spielberg tarafından çekilmiştir. A. Schindler'in Listesi, B. Er Ryan'ı Kurtarmak, C. Yapay Zeka, D. Azınlık Raporu. Hangi film, hangi film önce Stanley Kubrick tarafından tasarlanıp geliştirilmiş, ölümünden sonra ise Steven Spielberg tarafından çekilmiştir?
Bir daha oku.
sekiz saniye kaldı. Stanley Kubrick, dört saniye.
Şıklar, şıklar ne?
Şıkları saymaya zaman yetmeyecekti zaten.
Evet.
Son üç saniyeydi.
Aralarından bir filmi izlemiş olsam en azından bir e, fikir yürütebilirim ama hiçbirini izlemedim.
Hiçbirini mi izlemediniz?
Hmm, o yüzden ben yarı yarıya joker hakkımı kullanmak istiyorum lütfen.
Tabii. İki tane yanlış cevap eleyelim lütfen. B. Erayn'ı kurtarmak. C. Yapay zeka.
Aslında içimden geçen bir şık var tamamen sezisel olarak. Fakat riske atmak istemiyorum. Jokerlere gitmek istemiyorum. Bu yüzden çift cevap joker hakkımı kullanmak istiyorum. Son kararım.
Evet, otuz bin liranız hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Kafanızdaki cevap hangisiydi?
B. Er Ryan'ı Kurtarmak. Diye. on beş bin riske atmak istemiyorum.
Zahide Sena Akmeşe altmış bin liralık soruyu gördükten sonra çekilme kararı aldı.
Tekrar düşüneyim. Ben çekilmek istiyorum.
Emin misiniz?
Eminim.
Son kararınız.
Son kararım. Teşekkür ederim.
Siz hiç duymuş muydunuz efendim?
Ben e, tahmin edeyim, duydum. Bence balık.
Siz balık diye mi tahmin ediyorsunuz?
Evet, ben balık diye tam.
Siz de zeytin diye galiba tahmin ediyorsunuz.
Ben balık diye tahmin ediyorum.
Evet.
Ada yavrusu olduğu için ben öyle diye balık var.
Bir bakalım cevabımız neymiş?
A. Tekneymiş.
Çok mutluyum şu anda. En, en başta elediğim şıktı çünkü.
Dilara Kafalı beş bin lira değerindeki sesli soruda dinletilen konuşmanın hangi filme ait olduğunu bulmaya çalıştı.
Telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Pekala efendim.
Yarışmacı bu soruda telefon jokerini kullanmaya karar verdi.
Joker.
Sekiz bin üç yüz kırk üç, sekiz bin üç yüz kırk dört, sekiz bin üç yüz kırk beş, sekiz bin üç yüz kırk altı,
Kekliği vurdular. Nay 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 nay. Kanadımı kırdılar. Daha ben neydim ki?
Altın sayarken türkü söylenir mi?
Dinlediğiniz konuşma hangi filme aittir?
sekiz bin üç yüz kırk bir, sekiz bin üç yüz kırk iki, sekiz bin üç yüz kırk üç, sekiz bin üç yüz kırk dört, sekiz bin üç yüz kırk beş, sekiz bin üç yüz kırk altı,
Şekerpare, Köyden İndim Şehire, Çiçek Abbas, Çöpçüler Kralı.
Kekliği vurdular. Nay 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 nay.
Hocam, on sekiz saniye.
Kanadımı kırdılar. Daha ben neydim ki? Annemden ayırdılar.
Evet. Köyden indim şehre.
Anlayamadım.
Köyden indim şehre.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Şey değil, görüşürüz.
Sağ olun. Köyden indim şehire, son kararım.
Dilara Kafalı otuz bin liralık soruda risk alarak aklındaki yanıtı verdi.
Türk Dil Kurumu'nun e, birçok söz, e, sözlüğü, deyimleri düzenlediğini biliyorum son zamanlarda. Fakat e, aslında bilgim yok. Sadece birazcık mantık yürütmeye çalışacağım.
Tabii buyurun.
Bu horon tepmek ya. Yani horon vurmak, horon çekmek, horon etmek e, duymadım. Türk Dil Kurumu Atasözleri ve Deyimler Sözlüğü'nde horon oyunu oyunu. B şıkkı horon tepmek son kararım.
Mert Doğan beş bin lira değerindeki sesli soruda değişik bir versiyonu dinletilen şarkının hangi şarkıcı tarafından seslendirildiğini bulmaya çalıştı.
Ben telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Yarışmacı bu soruda telefon jokerinden yardım aldı.
Pekala efendim. Jokerleri tanıyalım.
Bir versiyonunu dinlediğiniz Shape of My Heart şarkısı hangi şarkıcıya aittir? Eric Clapton, Lionel Richie, Elton John, Sting.
Sting'e ait diye biliyorum ben.
Emin misin Feza?
Emi- eminim, oldukça eminim.
Teşekkür ederim.
Tamam, hadi başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Keşke kullanmasaymışım Joker'i. D. Sting son kararım.
Mert Doğan altmış bin liralık soruda çift cevap jokerini kullanarak karınca yiğinin Türk Dil Kurumu'nda geçen
Son kararım.
Evet.
diğer adını bulmaya çalıştı.
Hangi şıkla başlayalım?
C. Karınca böceği demek istiyorum.
Emin misin?
Eminim.
Son kararın mı?
Son kararım.
Değilmiş.
Değilmiş. Biraz daha, biraz daha düşünmem lazım şimdi.
Biraz daha düşünebilirsin. Zamanın var. Tabii. Cevabı ben de bilmiyorum.
Ben ilk başta
Sadece yorum yapabiliyoruz biraz yani.
ben ilk başta karınca kuşu ve karınca böceği arasında kalmıştım. Karınca kuşu, karınca kafesi, karınca balığı. Ben B karınca kuşu demek istiyorum.
Emin misin?
Eminim.
Son kararın.
Son kararım. Ben bu soruya cevap vermiyorum.
Yarışmacı yüz yirmi beş bin liralık soruda çekilme kararı aldı. Eğer cevap vermiş olsaydı bakın ne olacaktı?
Çekiliyor. Çekiliyorum.
Emin misin?
Eminim.
Son kararın.
Son karar.
Kim böyle bir şey demiş olabilir?
Ben buna Woody Allen
Evet, komediye en yakın olan o ama o mu dedi acaba? Bakalım. Alfred Hitchcock demiş.